Evet, kayıt. Evet arkadaşlar, merhaba tekrardan. Bugün merakla beklediğim, uzun zaman sonra gelen Alfa'nın yonca setini aldım. Bayağıdır araştırıyordum. Orijinale yakın, en azından orijinal gibi gözükmesi için bayağı bir araştırdım. Çünkü Trendyol'da falan çok iyileri yoktu. Genelde böyle karbon, plastik yapıştırma tarzlarında oluyordu. Ya da işte yoncası falan güzel durmuyordu yani. O yüzden içime sinmesi adına şöyle size de göstereyim. Şu seti buldum. Şunlar da jant göbeklerinin kapakları. Bunlar tam şuraya, şunun hizasında şu bölgeye yapıştıracağım. Araç biraz kirli biliyorum. Çünkü işimden dolayı çok fazla, mesela şöyle gördüğünüz gibi topraklı yoldan geçmek zorunda kalıyorum. Kış ayı malum. Biraz o yüzden kirli. Şimdi ben bunların montajını yapacağım birazdan. Yaparken öncesinde şurayı bir mikrofiber bezle silerim çizik olmaması için. Tam hizasını alıp yapıştırırım. Sonra şu jant kapaklarının göbeğini değiştireceğim. Akşam güzel bir yıkayacağım arabayı. Onun da videosunu atarım. En son nasıl gözüktüğüne dair size detaylı bir video çekmiş olurum. Bunu nereden aldın diye soracak olursanız da bana Instagram üzerinden ironpiston34 yazarak DM yoluyla sorarsanız size link atabilirim aldığım sayfayı. Kalitesi güzel. Plastik ama en azından buradaki aynayla birebir duracağına şöyle bir şey. Şu yaprak da şuraya geliyordu diye biliyorum, kapıya doğru. Şöyle yapıştıracağız. Bence güzel olacak. Bakalım. Ben şimdi şunları yapıştırayım. Sonra şurada bir Espresso Lab var. Oradan bir kahvemi alırım. Sonrasında yapıştırdıktan sonra bir detaylı çekimini yaparım. Jant kapaklarının da göbeğini, logosunu takabilirsem bugün. Onları da takarım. Akşam da güzelce bir yıkarız aracımızı. Akabinde nasıl durduğunu beraber yorumlarız. Dediğim gibi kirlilik şeyine bakmayın. Şöyle çok iyi oldu. Tam şunun hizasında çıktı. İnternetten baktım çünkü. Şurayı bir silmiştim. Akşam da bir güzel yıkayacağım. Şunlar küçük geldi. Sonradan fark ettim. Şöyle gördüğünüz gibi. Siyah durursa da güzel durur bence.
Bunları şimdi iade edeceğim. Bu videoyu o zaman jant kapaklarına takmadan yayınlayayım. Sizce kapaklar siyah mı olsun? Buradaki gibi gold çerçeveli mi olsun? Yoksa normal düz Alfa Romeo logosu mu olsun? Siz bunun kararını verin. Yoruma yazın. Şimdilik ben bir kahve alacağım. Sonrasında akşam da bir arabayı yıkayacağım. Yıkadıktan sonra da videosunu detaylı çekerim. Şuradan da göstereyim. Gerçekten ya şu logo bambaşka bir hava kattı arabaya. Çok iyi oldu. Bu logonun tarihi de şöyleymiş. Onu da anlatayım. Geçen videoda izledim. Bu arabanın işte tasarımcısı, yapımcısı yani Alfa Romeo'nun sahibi Ferrari'de yarışçıymış. Sonra Ferrari'de yarışırken kaybediyor belli bir zaman. Sonrasında arabasına bir köşesine, yani takribi olarak çamurluğun şurasına yonca çiziyor. Bu yonca çizdikten sonraki yarışı kazanıyor. Kazandıktan sonra işte kendi markasını kuruyor, Alfa Romeo'yu. İtalya'da biliyorsunuz zaten o da. Bir gelenek olarak kendi ürettiklerini arabalarına, özellikle böyle hızlı versiyonlarına bu logoyu ekliyorlar. Bu logonun anlamı oradan geliyor yani, anlayacağınız. Bir de şu Alfa Romeo'daki şu logo aslında insan yiyen ejderha demekmiş. Onu da öğrenmiştim. O da bir bilgi.
Evet arkadaşlar, yıkamanın sonuna da geldik. Gördüğünüz üzere saat 11'e çeyrek var. Hava yağışlı. Arabamız yıkandı. Hepsi bu güzel yoncalar içinde. Ama arabaya gel. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şunu kapatalım. Şunu da açalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için ve sizin de merak ettikleriniz olursa kanala abone olursanız ve beğenip like atarsanız, yorum atarsanız beni desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın.